Evet, birinci bugünkü denemenin sorularını çözelim. Birinci soru. Temmuz ayında X ve Y ülkelerinde çekilmiş resimler var. Temmuz ayı bizim için yaz. Demek ki burası kuzey yarımküre. Biz kuzey yarımküredeyiz. Burası da güney yarımküre diyebiliriz. Çıkarımlardan hangisi yapılabilir? 21 Aralık'tan sonra X ülkesinde gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar diyor. 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede ne yaşanırdı? En kısa gündüz bir kere. Tam tersi gündüzler uzamaya başlıyor. Gündüzlerin kısalmaya başlaması 21 Haziran'da oluyordu kuzey yarımküredeki ülkeler için. Yanlış. X ülkesi güney yarımkürede, bir kere bu da yanlış çünkü kuzeyde, bu da güneyde. Türkiye'de yaşayan bir öğrenci sömestr tatilinde denize girmek için Y ülkesine gidebilir. Sömestr tatili ne zaman oluyor? Ocak, Şubat, yani kış ayında oluyor. Bizim için tabii, kuzey yarımküre için. Demek ki güney yarımkürede yaz yaşanır. Çok da güzel denize girilir. Doğru cevap budur. 23 Eylül'de Y ülkesinde sonbahar mevsimi başlamıyor. X ülkesinde kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlar. Dolayısıyla cevabımız ilk soru için Ceyhan. Gelelim ikinci soruya. Yorumlarına hangisi ya da hangileri yapılır diyor. Sıcaklık ve basınçla ilgili değerler vermiş. Bakın biri yükselirken diğeri alçalıyorsa burada bir kere ters orantı var ki ben bunu iklim ve hava olaylarında tekrar videolarında söylemiştim. Bu tabloya göre yapılan K, hava basıncının en yüksek olduğu gün, sıcaklığın en düşük olduğu gündür. Bir kere bu zaten mantıken de doğru. Bakalım hemen hava basıncının en yüksek olduğu gün, atmosfer basıncının en yüksek olduğu gün. Evet, sıcaklığın bakın 4 derece en düşük olduğu gündür. Bu doğru. Hava basıncının, yani bu yapılabilir yorumlardan, en düşük olduğu gün, hava basıncının en düşük olduğu gün sıcaklık 16 derecedir. Evet, bu da doğru değil mi? Atmosfer basıncı sıcaklık ile doğru değil, ters orantılıdır. Bunu da tekrar videosunda anlatmıştım. Sıcaklık arttıkça basınç azalacak, sıcaklık azaldıkça basınç artacak. Zaten sıcaklığın düşük olduğu yerlerde yüksek, sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde de alçak basınç alanları oluşuyor demiştik. O zaman doğru cevabımız hangisi? Şu ikisini dedik, bunu yapılamaz. Bursa. Gelelim üçüncü soruya.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi fen bilimleri öğretmeninin yaptığı değişiklik ve yorumlardan biri olamaz? Pimleri ağırlığı taşıyamadığı için kırılmış. Fen bilimleri öğretmeni aynı durumun bir daha yaşanmaması için bazı değişiklikler yapmış ve yaptığı bu değişiklikleri basınç ile ilişkilendirmiş. Bir kere basınç neydi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvetti değil mi? Şurası alan, yüzey alanı, bu da kuvvet. Uygulanan kuvvet o yüzey alanına, doğru mu? Kuvvet arttıkça basınç artacak, alan azaldıkça da ters orantılıydı yüzey alanı. Yüzey alanı azaldıkça yine basınç artacaktı. Şimdi kitaplıkta rafları taşıyan pimler ikişer tane olmak üzere 4 taneymiş. Daha geniş pimler kullanarak raf ağırlığının pimlerde oluşturduğu basıncı azaltırım. Bir kere bu doğru. Neden? Şu pimi benim geniş kullandığımı düşünsenize, şöyle kullandığımı. Şuradaki yüzey alanı kitapların oluşturduğu ağırlıktan kaynaklanan bir basınç var. Bu basınç daha geniş alana yayılacak ve azalacak. Kullanılmayan kitapları depoya göndererek oluşan, bu da doğru. Neden? Bir rafın üstünde çok fazla kitap varsa bu demektir ki ağırlık fazladır. Ağırlık burada zaten basıncı oluşturan kuvvet pimlerin üzerindeki. Dolayısıyla ağırlığı yani kuvveti azaltarak basıncı da azaltırım. Kitapları sol tarafta dizerek sağ taraftaki pime uygulanan basıncı azalttım. Bu yanlış. Neden? Yüzeydeki ağırlık artı pimlerdeki yüzey alanı burada basıncı oluşturan şuradaki total toplam ağırlık ve basıncın oluştuğu yüzeylerde pimlerin şu temas yüzeyleri zaten. Raflardaki pim sayısını arttırarak ağırlığın pimlere uyguladığı basıncı azaltırım. Bu doğru. Bakın bir rafta iki tane pim var. Basınç şu iki yüzeye yapılıyor değil mi? Ama ben bunun sayısını arttırdım. Dolayısıyla yüzey alanı arttığında ne olacak? Basınç azalacak. Dolayısıyla cevabım Ceyhan'dır dedim. Şimdi gelelim diğer soruya. Dördüncü sorumuz. Buna göre dünya üzerinde bulunan noktaları ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. 23 Eylül tarihini gösteriyor. Yani ekinoks, gece gündüz eşitliğini, ekvatora dik düşüyor değil mi öğle vakti güneş ışınları? Bakalım güneş ışınları öğle vakti L noktasına dik açıyla düşer. Bu doğru. KLM noktalarında gece, evet ekinoks gece gündüz eşitliğiydi. Bu da doğru. Öğle vakti bir cismin M noktasındaki gölge boyu L noktasındaki gölge boyundan daha azdır diyor.
L noktasındaki gölge boyu bir kere öğle vakti sıfırdır. Dik geliyor çünkü. M noktasındaki gölge boyu daha fazladır L'den. Çünkü tamam buraya da dike yakın ama ne olacak? Belli bir miktar gölge boyu olacak. Yanlış olan bu. L noktasındaki sıcaklık K ve M noktalarındaki sıcaklıktan daha fazladır. Bu doğru çünkü buraya dik gelirken buralara eğik gelecek. Tamam, dike yakın gelebilir. Ama dik gelen her zaman nedir? Daha dar alana ısı enerjisi toplandığı için daha sıcaktır. Dolayısıyla yanlışımız Ceyhan. Beşinci soruya gelecek olursak, beşinci soruda hangisi yapılamaz diyor çıkarımlardan. Kamuflajın tanımını vermiş. Kendisinden daha canlıya benzerek av olmaktan kurtuluyor. Görsellerde aynı yaşam alanını paylaşan iki yılan türü var. Biri Meksika süt yılanı, diğeri Teksas mercan yılanı. Meksika süt yılanı zararsız. Avcılar tarafından tercih edilmiyor. Bakın. Edilmeyen son derece ölümcül zehre sahip Teksas mercan yılanının rengini taklit eder. Bakın avcıların tercih etmediği Teksas mercan yılanını taklit ediyor. Dolayısıyla avlanmaktan kurtuluyor. Bu şekilde kendini gizlemeye çalışır. Süt yılanı mercan yılanını taklit ederek avcılardan korunmaktadır. Bu doğru. Avlamasın beni, ben o senin tercih ettiğin bir canlı değilime getiriyor. Kamuflaj olayı canlı hayatta kalma şansını kesinlikle arttıran bir adaptasyon. Bu kamuflaj örneği bütün süt yılanlarında görebildiği için kalıtsaldır kesinlikle. Adaptasyonlar zaten kalıtsaldır demiştik. Kamuflaj olayı avcılardan korunmak isteyen tüm canlılarda görülmüyor. Avcılardan korunmak isteyen canlılar kamuflajın dışında farklı yollarda kullanabiliyordu değil mi? Yani tüm canlılarda görülür diyemiyoruz. En azından verilen bilgilere göre bu çıkarımda bulunamıyoruz. Hepsi yapıyor olsa dahi. Bakalım. Altıncı soru. Buna göre çaprazlanan karideslerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakalım hemen çaprazlanan siyah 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 kırmızı siyah siyah kırmızı siyah kırmızı siyah. Bakın siyah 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 kırmızı çıkmış. Burada hemen kırmızının ne olduğunu anlayacağım ben. Çekinik olduğunu anlayacağım. Siyah karides özelliği A ile gösterelim. Çünkü baskın, kırmızı ise Çekinik. Hocam nereden anladık derseniz tekrar söyleyeyim. İki siyah karides çaprazlandığında kırmızı bir karides çıkmışsa diyeceksin ki bunlar demek ki melez, heterozigot ve oluşan karides hem anneden hem babadan alacak ya genler. Anne ve babanın melez olmasından dolayı kırmızı çıkmış diyeceksiniz. Anlaşıldı. 1 ve 2'de şimdi şıklara gelelim. 1 ve 2'de çaprazlanan siyah kristal karidesin genotipi homozigottur. Bakalım. Şimdi hepsi siyah çıktığına göre bir kere büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olamaz. Ya böyle olacak ya da bu küçük şöyle olabilir. Yani birinden biri ya bu ya bu fark etmez hangisi oldu. Birinden biri heterozigot olabilir. Biri kesinlikle saf olacak. Diğerleri ya da ikisi de saf olacak, homozigot olacak. Dolayısıyla homozigottur diyebiliriz. Kesinlikle diyemeyiz ama diyebiliriz, söylenebilir. 2 ve 4'te kırmızı kristal karidesinin çekinik. Evet, bunu zaten söyledik. Bunu da şuradan çok net yorumlayarak gördük. 3 ve 4'te çaprazlanan siyah kristal karideslerin genotipleri farklıdır. Şimdi 3, 4'tekini biliyoruz zaten. 4'tekiler heterozigot dedik. Şuradaki yorumdan yola çıkarak. Gelelim buna %50 siyah, %50 kırmızı. Bakın kırmızı oluştuğuna göre küçük a küçük a değil mi bunun genotipi? Bu küçük a'nın birini bundan aldı. Zaten bu da fenotipinde çekinik karakter çıkıyorsa genotipi saftır bunun. Çekinik karakterlerden oluşuyor. Küçük a küçük a. Bunun biri anne, biri babadan geldiği için bakın bu küçük a'nın biri buradan geldi. Biri de buradan gelecek. Dolayısıyla demek ki bu heterozigotmuş, doğru mu? Ne diyordu C şıkkı? 3 ve 4'te çaprazlanan siyah kristal karideslerin genotipleri farklı. Hayır, genotipleri aynı. İkisi de heterozigot yani melez baskın özellikteydi. Demek ki bunu söyleyemem. 4'e de bakalım. 2 ve 3'te oluşan siyah kristal karideslerin genotipleri aynıdır. 2 ve 4'te oluşan diyor. Şimdi bakalım 2'ye ve 4'e. 4'te nasıl oluşacak? %75 büyük A büyük A büyük A küçük A %50 değil mi? %50 bundan, %25'te saf. Bakalım siyah kristal karidesinin genotipleri aynıymış. 3'e bakalım hemen. 3'te nasıl oluşacak? 3'te de büyük A küçük A oluşacak. Doğru mu? Başka alternatif yok zaten. Dolayısıyla aynıdır. Evet diyebiliriz. Yani şunlar aynı. Tamamı aynı diyemeyiz. Dolayısıyla bu da denebilir. Söylenemeyen burada Ceyhan'dır değil mi?